Sayın Üstad, çok büyük ağabeyimiz e, Salih İşgören'in e, ölüm yıldönümünde onu anmaktan e, büyük bir e, hem hüzün duyuyorum kaybettiğimiz için hem de onu minnetle anmaktan e, mutlu oluyorum şüphesiz ki. Dokuz Eylül Üniversitesi'nin e, rektörü olarak otuz üç yıllık tarihimize baktığımızda şüphesiz ki birçok insanın Dokuz Eylül Üniversitesi'ne dokunuşu olmuştur. Ama bu dokunuşlardan en önemlilerinden birini e, sevgili Salih abimiz yapmıştır. Salih abimiz diyorum arkasından çünkü e, aramızda konuşurken hep o öyle hitap etmemi isterdi. E, kendisini Dokuz Eylül Üniversitesi'nin rektörü olarak e, büyük bir şükranla, saygıyla anıyorum. E, mekanı cennet olsun, ruhu şad olsun. E, tabii ki çok şey yaptı. İzmir'imize çok şey yaptı, onu hepimiz biliyoruz. E, eğitime ve sağlığa verdiği önem gerçekten yadsınamaz. E, İzmirliler buna e, büyük ölçüde şahit oldular. Dokuz Eylül Üniversitesi olarak söylemem gereken üç tane büyük eseri var bizim üniversitemizde. iki bin altı yılında e, binalara geçtik. E, Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu ve Hemşire Fakültesi, o zaman Hemşirelik Yüksekokulu'ydu. Şu anda fakülte haline geldi. O iki güzide okulumuzun, e, fakültemizin e, ve okulumuzun e, binasını e, tamamlayarak e, Şubat iki bin altıda orada eğitim ve hizmet vermeye başladık. Minnetle anıyorum. Çok teşekkür ederim. Ben iki bin sekiz yılında rektör oldum ve kendisi benden bir e, randevu talep etti. E, büyük bir memnuniyetle e, efendim karşıladım kendisini. Daha evvelden ismini duyardım ama tanışmamıştık. E, bu odaya geldi. E, çok sıcak bir sohbet ettik ve e, rektör dedi, ne istiyorsan dedi yapalım dedi. Biz dedi bu iş için yola çıktık e, dedi. Ve bizim dedim önce bir e, çocuk hastanesine ihtiyacımız var. İşte çocukların önemi malum, uzun uzun e, konuştuk. Memnuniyetle dedi ve e, benim rektörlük dönemimde de çocuk hastanesinin planlarını yaptı ve bize yüz elli yataklı Türkiye'nin en modern çocuk hastanelerinden birisini kazandırdı. Ve onun da e, iki bin on iki yılında açılışını yaptık ve bugün orada e, çocuklarımız, kanserli çocuklarımız, diğer çocuklarımız e, ciddi bir şekilde tedavi ediliyorlar. Ve onu herhalde e, minnetle, rahmetle anıyorlardır diye düşünüyorum. Kendisinin e, ruhu şad olsun, kendisine saygılarımı iletiyorum buradan.